Ölecek. Herkes ölecek. Yüzünü gö gö göstermez. Göz göstermez.
Seni neden oraya attı?
Kendince bir, bir yargı sistemi var. Beni ömür boyuna mahkum etti.
Neden?
Birlikte çalışıyorduk. Masa, masadakilerden biriydim. Beraber iş yaptık.
Sen de onlardan biriydin yani.
Çok, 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 çok suçluyum. Büyük, büyük, büyük suç. Küçük değil. Değil, küçük, küçük değil. Büyük, büyük, büyük.
Nasıl suçlar?
Söyler, söylersen bu, bu burada sen, sen, sen öldürürsün beni oğlum. İlk cümlede anlayabileceği şeyler.
Beraber çalıştığın adamı nasıl tanımıyorsun?
Göstermez, gö göz yüzünü yüzünü gö gö göstermez. Çalış, çalışacağı adamları o, o, o kendi seçer. Seni bir to toplantıya çağırırlar. Sonra bir, bir tane daha, bir tane daha. Sonra kendi de gelir ama görünmez. Bant, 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 bant.
Bununla mı?
Evet, evet. Masada büyük isimler olur. Büyük iş adamları. Tanı, tanıdığın, tanımasan da ismini bildiğin kişiler.
Kim onlar?
Dokunamayacağın kişiler.
Söyle bakayım sen bana, kim?
Önemli mevkideler. Önünüzü tıkıyorlar.
Benim önümü tıkıyorlar. Beni televizyonlara çıkarıyorsunuz, parlatıyorsunuz. Benden bir kanaat önderi falan mı yaratmak istiyorsunuz? Peki ya sonra?
Aradan fazlalıklar çekildiğinde, yani bu isimler, halk size ihtiyacı olduğunu anlayacak. Bu durumda bazı talepleri olacak.
Halkın benden.
Ülkenin size ihtiyacı var sayın profesör. Yalnızca bunu kendileri anlamaları lazım. Biz onlara yardımcı oluyoruz.
Bu listedeki isimlerin çoğu öyle ama.
Sen, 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 sence ne, neden?
Sen ne yaptın da cezan bu oldu?
Ha, ha, anlatacağım. Sana onun sağ kolunun adı, adını sö- söyleyeceğim. Ona ulaşabilirsin. Ha, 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 adamın adı Muzaffer. So, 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 soyadını bilmiyorum. Ama ama yüzü gözümün önünde. Resim çizdirebilirim. Altı yıldır sıcak bir şey yok.
Meto, robot resim çizecek birini gönder bana. Bir de çay. Ye ekmeğini.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.